Varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.
Allahümme salli ala
Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yare. Bulunmadı derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Bulunmadı derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı.
Aferin.
Sık gelmeyin.
Medine'yi andı, Peygamberimizi andı. Biz de bir salatü selam okuyalım da tamam olsun inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Başta Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak ruhu şeriflerine, gelmiş geçmiş bütün Peygamber aleyhisselamların ruhlarına, bütün evliyaların, enbiyaların, şehitlerin, şühedaların ruhlarına bağış Ya Rabbi. Ve haseten hubbul vatan minel iman diyor Peygamber aleyhisselatü vesselam. Vatan uğruna, din uğruna, mukaddesat uğruna şehit olan kardeşlerimizin ruhuna, Allah rızası için şu hayırlara vesile olanların ruhuna, Allah rızası için Rızan ilahi Teala. Allah.
Allah bu güzel hayırlı işlerinizin devamını nasip etsin. Allah sizden razı olsun.
Teşekkür ederim.